Merhaba Efe. Ne yapıyorsun? Elindeki ne?
Yumuş.
Yumuş mu?
Evet.
Adı Yumuş mu bunun?
Evet.
Ne bu? Peluş. Peluş bir yumuş. Bu pe- yumuşun bir hikayesi vardı, anlatsana. Hani otobüse binmiştik beraber seninle. <laughs>
Otobüse binmiştik işte. Ben orada onu onu orada otursun diye bırakmıştım orada.
Evet.
Otursun diye. Sonra inmiştik. Biz o uyumuş orada oturdu.
Orada oturup kalmış. Sonra?
Sonra başka bir tane yolcu o sizin mi diye bize sordu.
Evet.
Sonra bizim dedik.
Hemen koştuk otobüse. Geri aldık.
Hı.
Evet. Bu yumuş çok badireler atlattı değil mi Efe?
Evet.
Hadi şimdi ona bir tane kaydırma ödülü yapalım. Çok hızlı gitme, yetişemem sana. Bugün Yumuş'u parka getirdik Efe ile birlikte ama hava çok rüzgarlı. O yüzden sesimiz çok kötü çıkabilir. Bakalım bakalım Yumuş nasıl kayacak? Hangisinden kayacak Yumuş? En büyüğünden. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi.
Başında bekle.
Hadi bekliyorum. Yumuş bu büyük kaydıraktan kayacak şimdi. Burası böyle güzel bir park. Ve burada bir kaydırak var, çok büyük. Yani aslında normalde çok büyük değil ama bu parka göre en büyüğü bu. Bakın böyle kıvrılıyor. Geliyor mu Yumuş? Bakalım bakalım Yumuş'a. Hadi gelsin. Hadi gelsin. Merhaba Yumuş. Hadi sen kay. İzin iste geç. Evet, Yumuş geliyor. Geliyor musun? Aa, Yumuş kaydı. Ya yetişemedi. Bir baktım Yumuş geldi, yere atladı. Nasıl kaydı sence? Sor bakalım. Eğlenmiş mi? Hayır. Salıncağa da binebilir bence o. Yuvarlanıyor Efe, burayı çok sevmiş. Bak yuvarlanıyor. Huu, Hadi al. Gidelim salıncağa. Burada arkası olmayan salıncak var mı?
Var.
Hadi gel bakalım.
Bak şurada var.
Ama orası dolu. Şurada var, o da dolu.
Çocuk ya.
Oraya soy... Aa, kalkıyor, koş. İzin iste. Biraz da ben binebilir miyim de.
Biraz da ben binebilir miyim?
Bak izin verdi sana. Hadi geç.
Bu da benim kucağıma otursun.
Yumuş kucağında mı sallanacak? Hadi bakalım. Düşerse? Haydi. Getir Yumuş'u bebek yerinde sallandıralım.
Nerede?
Sen orada sallan. Yumuş da bu bebek salıncağında sallansın.
Salla onu.
Lan. Yuhu.
Aa yok ya. Ben oturayım.
Sen mi orada sallanacaksın? Ya sen bu Yumuş'u niye yerden yere atıyorsun?
Sallamaya çalışıyorum. Salla. Salladım.
Hadi sallıyorum ben. Sen otur.
Yumuşu salla.
Yumuş sallanıyor. Hadi Efe sen de sallan bakalım. Nasıl arkası olmayan salıncakta sallanıyorsun görelim. Oo.
Ben kayıyorum da.
Hadi size o zaman iyi eğlenceler. Görüşürüz.